Bu ne acele böyle?
Şey, annem hastalanmış, gidip ona bakacağım.
Kocandan izin almadan mı gidiyorsun?
Şey, Şehruz'u aradım ama konuşamadık. Lütfen ona haber ver, hemen gitmem lazım.
Niye gideceksin ki? Orada zaten kendi akrabalarının yanında. Onlar ona bakar. Duymadın mı? Şehruz bir daha oraya gitmeni istemiyor.
İstese de, istemese de ben annemi o halde bırakamam.
Yani o Süfyan Şehruz'dan daha mı önemli?
Ne? Sen ne diyorsun?
Doğruyu söylüyorum.
Orada annem hasta ama sen gelmiş bana böyle...
Hastaysa ne olmuş? Orada akrabaları var. Ona bakarlar.
Onların bakmasıyla benim bakmam farklı.
Şehruz'un izni olmadan gidemezsin, anladın mı? Kocan razı değilken sen ne diye oraya gideceksin? Onun onurunu düşün biraz.
Annemin hasta olmasının bir önemi yok mu? Sen nasıl oğluna düşkünsen ben de anneme düşkünüm. Beni biraz olsun anlasana artık.
Anladım, yani mutlaka gideceksin.
Benim için annemin sağlığından önemli hiçbir şey yok.
Benim için bu hayatta en önem verdiğim şey aile bağları. Ama Zeynep ve senin yüzünden bu zedeleniyor. Yoksa bu tartışmalar hiç olmayacaktı.
Bu tartışmaları çıkaran ben ya da annem değiliz. Tek sebebi senin kibrin.
Ne demek istiyorsun sen?
Ne mi? Annemin hasta olması da, evdeki huzursuzluk da senin yüzünden oldu. Sadece senin yüzünden.
Çok doğru, iyilikten maraz doğarmış. Ben ne büyük bir hata yapmışım.
Sen. Halam yetmedi bir de sen mi çıktın başıma? Niye geldin?
Çekil önümden.
Hemen bana cevap vereceksin.
Annemi görmeye geldim. Seni görmeye meraklı değilim.
Ben de sana meraklı değilim, merak etme. Sen hayatımı mahvettin ve senden nefret ediyorum.
Saçmalamayı bırak.
Ne oldu? Abimi kendine aşık edip Şehruz gibi zengin biriyle evlendin. Senin gibi bir kızdan da başka ne beklenirdi? Çünkü annen de böyle.
O çeneni hemen kapat. Ne diye konuşuyorsam seninle.
Şehruz'u elimden kaptığını sanma. Görürsün. Çok yakında senden sıkılacak.
Birazdan evleneceksin. Ama hala kocamı mı düşünüyorsun? Baksana, kocamı düşüneceğine kendi kocanı düşün bence. Yani Huzeyfe'yi. Ama sanırım Şehruz'u kaybedince Huzeyfe'ye olan büyük aşkını unutmuşsun. Hatırlatayım mı? Nasıl da gizli gizli çatıda buluşurdunuz. Evlenelim diye onu darlardın. Aşkından delirdiğini unuttun mu?
Uşna, şu çeneni kapa.
Sen kapa çeneni. Seninle konuşmaya meraklı değilim. Beni sen durdurdun. Katlanamayacağın sohbete hiç başlama.
Baksana.
Buyurun.
Ee, Uşna Hanım nerede?
Bilmiyorum.
Tamam, sen git.
Peki.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Ne oldu anne, ağlıyor musun? Söylesene, niye ağlıyorsun anne? Anne ne oldu, söyler misin lütfen?
Bu evdeki yerimin ne olduğunu sonunda anladım. Uşna benimle çok sert konuştu.
Ee, Uşna sana ne dedi? Ve o nereye gitti?
Süfyan'ın yanına. O kadar senden izin almasını söylememe rağmen Zeynep hastalanmış diye bir bahane uydurdu ve gitti.
Sufyan'ın yanına mı? Ama nasıl gider?
Yani sen bu düğüne itiraz etmiştin ya hani, belki de işte senden bu şekilde intikam alıyordur.
Ona açık açık gitmemesi gerektiğini söyledim. Ama yine de gitti mi?
Çok çalıştım durdurmaya. Çünkü buna kızacağını biliyordum. Süfyan'ın onun aşkıyla aklını kaçırıp seni vurduğunu nasıl unutur ve bunu unutup nasıl gider? Tekrar tekrar oraya giderek ne kanıtlamaya çalışıyor anlamıyorum.
Sana diyorum ben ben iyiyim, bir şeyim yok canım.
Anne, bana doğruyu söyle.
Niye yalan söyleyeyim? Hiç yalan söyledim mi?
O zaman ne oldu?
Neye üzülmüş hiç bilmiyorum. Sebebi neyse tansiyonu da şekeri de çıkmış. O yüzden de bayılmış.
İşte ilaçlarını içmiyorsun.
İçiyorum kızım.
O zaman niye birdenbire fenalaştın anne?
Hastalık gelmeden önce haber vermez. Çok şükür Süfyan görmüş, beni hemen götürmüş.
Sanki yabancı mıyız hala? Ben seni hep çok severdim zaten.
Teşekkür ederim, biliyorum canım. Ama sana kim haber verdi peki?
Ben haber verdim. Belki bizi hiç sevmedi. Ama sana çok düşkün.
Keşke aramasaydın.
Niye? Niye aramayacakmış?
Tepkisine baksana. Allah korusun sana bir şey olsaydı eğer ve haber vermeseydim beni kesin öldürürdü.
Ah deli kız seni.
Deli değilim. Evden gittin. Sonra bana hasta olduğunu bile söylemiyorsun. Hadi, hadi şimdi gidiyoruz artık. Sana kendim bakacağım.
Bize güvenmiyor musun yani?
Ne yani, biz halama bakamaz mıyız sence?
Öyle demedim.
Doğru söylüyor kızım. Sedef'in düğünü de bitmedi. Ben biraz daha kalayım.
Niyeymiş? Evde kalırken de düğüne gelebilirsin anne. Hadi hemen gidiyoruz.
Hayır olmaz Uşna, anlamaya çalış lütfen. Ben biraz daha kalayım burada, olur mu? Sonra gelirim.
Ama anne sağlığın...
Sen onu hiç kafana takma, tamam mı? Ben ona senden de iyi bakarım Uşna.
E, benimle gelmiyor musun yani?
Kızım bak, burada düğün var. Bırak da katılayım. Sonra dönerim. Sana söz. Hadi beni merak etme. Ben iyiyim.
Nasıl istersen. Peki ilaçlarını içtin mi?
Evet. Hepsini içtim.
Uşna kızım, aklın hiç annende kalmasın. Biz ona gözümüz gibi bakarız. Sen anneni hiç düşünme, olur mu?
Biliyorum. Kendisi de kalmak istiyor. Yoksa hemen götürürdüm.
Niye? Bırak biraz kalsın. Biz onun ailesiyiz.
Yengem haklı. Hem gelmişken yemeğe de kalsana.
Ee, yok yok ben acıkmadım, artık gideyim.
E, kızım gelmişken biraz kalsana. Bu ev düğün evi.
Ee, Şehruz'un haberi var mı?
Söyleyemedim. Henüz eve gelmedi.
Ah, ama arayıp haber verseydin.
Of, telefonum çantamdaydı, çantamda arabada.
Niye unutuyorsun?
Sorun değil, gidiyorum zaten. Eve gidince hemen arar ve haber veririm.
Kızım, annen çok doğru söylüyor. Evlilikler ne kadar güçlü görünse de çok hassas kurumlardır. İşte Zeynep'e örnek al. Görmüyor musun? Vahap'ın umrunda bile olmadı. Kendisi kaç gündür burada kalıyor. Bir kere bile halini sormadı.
Sanki onu tamamen unutmuş gibi.
Yengem doğru söylüyor. Bence Zeynep'in sağlığı bunu düşünmekten kötüleşti. Sen de o evdesin. Konuşsana. Dinle. Zeynep her şeyi senin için yaptı kızım.
Mehnaz, neler diyorsun? Daha çocuk o. Ne sanıyorsun? Vahap'la konuştuğunda onu dinler mi? Sufyan dün gece görmüş. Şehruz Uşna'yı almaya geldiğinde ona çok kızmış. Kimseyle konuşturmamış. Tuhaf bir çocuk. Durup dururken kafayı oğluma taktı. Herkesten şüphe etmeye başladı. Haline bakınca kimseye güvenmiyor gibi.
Aa, hayır hayır, Şehruz ona çok düşkün. Gerçekten.
Yani bu yalan mı?
Ne?
Süfyan hepimize anlattı. Şehruz sinirlenmiş ve Uşna'yı götürmüş. Selam bile vermemiş.
Zeynep, böyle şeyler saklanmaz canım. Ha? Açıkçası Şehruz'u seçerken biraz aceleci davrandığın gibi geliyor. O kadir kıymet bilmez çocuğa gidip kızını hemen verdi. Baksana, o Şehruz benim Sufyan'ımla kıyaslanır mı hiç? Olanlardan sonra bile seni düşünüyor. Sizin için canını bile verir. Uşna için birçok acıya göğüs gerdi o. Sizin için babasına karşı çıktı.
Yengem doğru söylüyor. En azından kendi yeğenin. Ya Vahap gibi oğlu Şehruz da Uşna'dan birden soğursa?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.